Şu söyleniyor. Türkiye, dünya savaşa değil barışa muhtaçtır. Ve aslında o TANAP projesiyle Türkiye ve Azerbaycan dünya barışına hizmet eden iki önemli aktör oluyor. Kaldı ki bakınız bütün dünya büyüme rakamlarına baktığınız zaman kasıp kavrulurken, yani Avrupa'nın en gözde ülkeleri yüzde sıfır nokta bir büyümeyi kendileri için çok önemli bir kazanım elde ederken, çünkü bazı ülkeler komşusuna bakıyor, komşusu yüzde eksi sıfır nokta yedi büyümüş mesela. Yani bir önceki yıla göre gerilemesi var. Ben de diyor en azından gerileme yok dediği dönemi bir avantaj olarak kabul ederken, bugün Azerbaycan, Güney Kafkasya'da gerçekten sadece petrol gelirleri değil, tarımıyla, hayvancılığıyla ve sanayisiyle giderek daha gözde bir ülke haline geliyor. Türkiye'deki yüzde iki buçukluk, çeyreklerdeki iki buçukluk büyümeyi biz Aa, bu büyüme rakamlar birazcık daha düşük oldu diye ifade ediyoruz. Doğrudur. Türkiye daha büyük büyüme potansiyeline sahip bir ülkedir. Ama o büyümeyi herhangi bir Avrupa ülkesine verseniz onlar adeta tabirim bağışlayın göbek atacaklar. Şimdi böyle bir ortamda, yani bir yandan Orta Doğu ve Avrupa'nın en gözde parlayan yıldızı bir ülke konumunda olan Türkiye, bir yandan Güney Kafkasya'da gerçekten milli gelirini son on yıl içerisinde neredeyse kat be kat artmış bir ülke konumunda. Hem I M F'nin hem Dünya Bankası'nın hem dünyadaki o ekonomiyle ilgili kriterleri ortaya koyan kuruluşların gözdesi olan iki ülke aslında doğalgaz ve petrol üzerinden kendi kazanımlarını bir başka ülkeyle paylaşarak barışa ve kardeşliğe hizmet eden iki ülke konumunda. Sıkıntılarımız yok mu? Şüphesiz var. Etrafımızda bir ateş çemberi oluşturmaya çalışıldığını biliyoruz. Ve o ateş çemberinden kaçan masum insanlara kucak açtığımızı da biliyoruz. Bugün Adana'da bir e, bilgiye göre elli bin civarında Suriyeli vatandaş var. Bakınız Şanlıurfa'da sadece en son o Kobani'ye IŞİD'in saldırısından sonra e, Türkiye'ye sığınan insan sayısı iki yüz bin civarına geldi. Ve bütün Avrupa Birliği ülkelerinin e, yaklaşık birkaç yıldır, yani son üç yıldır toplam kabul ettiği insan sayısı yüz otuz sekiz bin. O yüz otuz sekiz bin kişiyi biz birkaç günde, yani Batılıların üç yılda kabul ettiği e, mülteci sayısını biz üç günde karşılamaya çalışıyoruz. Peki dünyanın buna desteği var mı? Maalesef yok. Bakınız Obama bu hafta içerisinde Türkiye gerçekten ağır bir yük altında ve o ağır yüke de biz yeterince destek olamadık diye bir öz eleştiri yapıyor. Ama Birleşmiş Milletler, diğer örgütler maalesef buna bigane kalıyor.
Komşunuzda yangın çıktığı zaman o yangından kaçan insanı sokağa bırakamazsınız. Bu bizim ne Türklük kültürümüze, geleneğimize, ne İslami hassasiyetlerimize uymaz. Dolayısıyla bizler böyle bir ateş çemberin içerisinde büyüme oranlarıyla, kalkınmasıyla, eğitimi, sağlığı ve refahı artırma çabası içerisinde olan insanlarız. Bunları şunun için anlatıyorum değerli kardeşlerim. Bizler Türkiye olarak bir ve bütünüz. Şüphesiz herkes AK Parti'ye oy vermek durumunda değil. Herkes AK Parti ile aynı kanaatleri paylaşmak durumunda değil. Ama bizler AK Parti olarak aynı ülkede yaşadığımızı, aynı değerleri paylaşmasak bile aynı artıları ve eksileri yaşadığımızı biliyoruz. Onun için biz Türkiye'yi yetmiş yedi milyon insan olarak görüyoruz. yetmiş yedi milyon insanın refahı ve mutluluğunu düşünmek durumundayız. Yani bize oy veren vermeyen ayrımını asla yapmadan onlara bütünüyle hizmet vermek, onları kucaklamak durumundayız. İşte o kucaklama aşamasında şüphesiz bizler kanun çıkarıcılar olarak, sizler de uygulayıcı bürokratlar ve vatandaşla devlet arasındaki köprü konumundaki sendikacılar olarak çok önemli görevleri üstleniyoruz. Gerçekten her bir göreve talip olmak aslında bir sıkıntıya talip olmaktır. Ama bizi değerli yapan da o sıkıntıları ne kadar aşabildiğimizle doğru orantılıdır. Ben gerek Enerji Bir-Sen, gerek Eğitim Bir-Sen, gerek Sağlık Sen, bunları çok yakından tanıyorum. Arkadaşlarımızın çalışmalarını yakından görüyorum, gözlüyorum. Bilemediğim veyahut da çalışmalarını yakından takip edemediğim arkadaşlarla ilgili de şunu söylemek isterim. Yani buradaki kusurun bütünüyle de bizde, en azından bende olmadığını söyleyebilirim. Demek ki birazcık kendi çalışmalarımızda farklı farklı kanallardan anlatmak gerekir diye düşünüyorum. Ben bütün bu geniş, kapsamlı değerlendirmeler çerçevesinde Memur Sen'in Mehmet Akif İnan'ın küçücük bir odada kurup yedi yüz bin insana ulaşmasını sağladığı ruh ve anlayışla, iştiyakla ve inançla bu sayıyı daha da artıracağınıza ve de bu sayının etkisinin de katlama olarak daha da artacağına, Türkiye'nin demokratikleşme, özgürleşme, sivilleşme mücadelesinde daima yanımızda kalacağınıza inanıyor. Genel kurulunuzun hayırlara vesile olması temennisiyle saygılar sunuyorum.
Hocam sizi yerinize almıyoruz. Bir plaket töreni var. Değerli Komisyon Başkanımız, Adana Milletvekilimizin bu veciz ve anlamlı konuşması için teşekkür ediyoruz kendilerine. Ee, Sayın Müdürüm, Muhammed Bey, sizi alayım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Müdürüm sizi de alalım. Sizi de alalım.